Evet arkadaşlar. Yeter. Bu serinin adı yeter. Niye yeter? Uçağa yetişmem lazım. <laughs> Ve şöyle bir şey var. Ayutthaya serisi çekmiştik. Achievement vardı. Ayutthaya serisi çektik vesaire vesaire. Ama O B S sesimi kaydetmemiş. Geldik buraya. Aa, burada şöyle yap. İkinci denemem. Cebu'yla. Cebu'yla iki tane achievement var. Onları alacağız abi. Biri nerede o? Şu. Chola Empire. Bir diğeri de Form the Nation of Malaya. Bunların ikisini alacağız abi. Tamam mı? Şimdi ne diyoruz? Protect Trade diyoruz. Buna buna ne yapmıştık? Ee, Tondos, Castle, Base Production. Tamam. Şunu al. Şunu al. Başka. Şunu al. Şunu al. Bu kadar. Bu. Bunları al. Başka ne alacağız? Bir tane de general versinler bize. İkinci denemem. Battık abi <laughs> ilk denemede. Şöyle bir sıkıntı var. Bunu almayacağım. Şimdi. Bunu da almayacağım. Şunu alacağım. Başka. Aynen. Tamam. Ee, bir de şu vardı. Tropical City bla bla. Defcos. Settler Increase Defcos. Bunu da alabiliriz. Tamam. Şimdi şu süvariyi gönderdik. Şunu şöyle yaptık. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Birincisi olarak şunu alıyoruz. Bunu aldık. Ee, şimdi değil. İlk olarak donanmaya ihtiyacımız var. Olabildiği kadar şey yapacağız. Ee, ne denir ona? Geleyim. on tane geli yetiyor galiba. Hmm, bir de şunu Lisbon Network diyelim.
<clears throat> O sırada bir de şöyle yapalım. Cebu Ideas Galley Combat Ability yüzde yirmi. Oha. <clears throat> Direkt Stability Loss'la başladık. Ama bizim zaten şey kötüydü. O yüzden sorun değil. Ama bunu boostlamamız biraz sorun olacak. Boostlamayacağım, o yüzden bekleyeceğim. Zaten şeyleri bekliyoruz. Şu galley'leri bekliyoruz abi. Yani. Para buldukça yapacağız. Şöyle bir şey var çünkü. Buraya claim atamıyoruz. Bu ne? Manager. Önemli değil. Lan yanlışını çıkardık. Önemli değil. Boots Network. Bu ne? Tamam. on tane galley yeter. Şimdi bunlar bitmesini bekleyeceğiz. Sonra Free Company'nin bir stability event'i bekliyorum bu arada. O yüzden stability yapmayacağım. Aha, şunu yap. Kimseyle el almama gerek yok. Şu gidebilir. Bunlara yapamıyoruz. Tamam. Şimdi bekliyoruz abi. Gemilerin bitmesini bekliyoruz. Sonra orduları bitireceğiz. Şimdi bu kimden? Matias'la. Bunların ikisi aslında büyük. Manila'da var. Bu kim? Bunlar da ha şurada. Aa, Ming Tributary'miş bu. Tamam. Bunu öyle aradan çıkartırız diyecektim. Çıkartamıyoruz çünkü zaten şey var. Bunlar kimde? Şunlarla sadece. Tamam. Okey.
Tırırı. Aslında var ya, şunları da şunları da satacağım abi. İhtiyacım yok. Kime satalım? Brunei'ye satalım mesela. O almıyor. Bunlar alıyor mu? Bunlar alıyor mu? Oğlum gemi yaptım lan size. Allah Allah. Bir de Sulu diye bir yer var. Kimse almıyor abi. Bunlara satamıyoruz. Hmm. O zaman var ya bunların hepsini on geli yetecek mi? Yeter ya. on tane geleyim. Yeter. dört tane light var. Zaten sen bir gel be abi. Sen işleri bozuyorsun. Aynen. Şimdi artı olarak Free Company üç yüz elli altı. Güzel. Bir senesi var. Unutmamam lazım sadece. Bu iyi mi kötü mü bilmiyorum ya. Yapmayalım ya. Normalde yapmıyordum. Ama bir bölgen olursa aslında yapmak mantıklı gibi. Buraya claim attık mı? Attık. Peki. Şimdi bir de ne lazım dedik? Tamam. Kutay Company kırk altı dukat. Şimdi nor bu ne? Normal ik Bir de şu Kuta Company'yi alalım. Oha. Son anda durdurduk ha. Diplo. Bunu al, bunu al. Güzel. Dararara. Şimdi gerçi bir iki sene daha, iki senemiz daha var. Bir tane de şöyle verelim. İyi bakalım. E şunlar dursun abi, boş onlar. Evet, bölümleri de daha kısa tutacağım vaktim olmadığı için. Hmm. Şuna Spy Network'te. Bu hala bundan ama. Peki. O zaman. Oo, dört beş. Yani seri artık gerçekten yeter diyor bize. Şimdi bunları çıkar. Bunları çıkar. Bizim bir dakika. Bu dört beş. Bu iki iki. Bu değil. Tamam, herkes Free Company o zaman aktarsın abi görevlerini. Şöyle gel bakalım. On beş. Tamam. Şimdi kaç? yüz. Tamam. Onlar da dayak yedi. Yok, lazım puan dursun. Şimdi Siege'i bekliyoruz. Şu Siege'in bitmesini bekliyoruz abi. Orada direkt siege'leyip tamam. Şu donanmanın aynen bir tane bile gemi alamadık, güzel. Aa, okey. Matias ve Manila.
Oğlum sekiz asker varmış lan. Aha, donanmanın ağzına sıçtılar. Hiç dikkat etmedik abi ya. üç. E, sıçtık abi, şimdi ne yapacağız? Matyas'ı açtık, bir de bunları açmadık ki savaş. Bunlara white peace atabiliyoruz mu? Atamıyoruz. Kime? Butuan. Lan ben bunları daha bitirmedim mi? Oğlum ben geri zekalıyım. Hem de harbici geri zekalıyım. Oğlum başkentinizi almışlar ya. Onlar da bizim başkenti aldı. Donanma denen bir şey kalmadı değil mi? Yok burada. Karşıya geçemiyoruz. Ama belki... E bunlar da White Peace at. Bunun kaç gemisi var? beş. Bizim dört. Hepsi galley değildir ya. Bunun kaç gemisi var? on iki. Bunlara White Peace atmam lazım abi. Bunlara White Peace atıp aynen.
Aynen. Şurayı kurtarmam lazım. Buton'u da aldık. Ha, kaç şunu. Hadi abi hadi. Ben öbürlerini açsaydım savaşta keşke. Yok, şimdilik dursun. Hadi oğlum ya, alın şu kaleyi. kırk dokuz. on dukatımız yok. Tamam, halledeceğiz. Para problemimizi. Bak adamlar. Hadi oğlum. Aldık, güzel. Geçebilir miyiz şuraya? Bir dakika. Başka ordu mordu. dört K bir yerde var da. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Güzel. Bu da tamam. Stack'le manpower var. Sorun yok. Ve diğerleri zaten şey. altı dukata çıktı. Sorun değil. üçten altı dukata çıktık birden. Borçlara bak. Halledeceğiz. Ama bu bölüm burada bitirelim. Kısa bölümler olacak arkadaşlar. Dediğim gibi acelem var biraz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ciao.